Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kışa hazırlık turşu yapımını sizlerle birlikte e, yapmak istiyorum. Şöyle gösterelim malzemelerimiz. Turşuluk salatalığımız, havucumuz, acurumuz var, havuç var, nohut, tuz, maydanoz ve sarımsağımız var. Ayrıca şöyle göstermek istiyorum. Bu benim geçen yıl yaptığım turşu. Bakın. Hala çıtırlığını koruyor. Şimdi hep birlikte gelin turşumuzu yapalım. Öncelikle cam kavanoz kullanacağım. Yoksa sirke bidonumuzla da turşumuzu yapabiliriz. Kavanozumuzun en alt kısmına birkaç tane nohutumuzu ilave edelim. Yıkadıktan sonra kürdan yardımıyla deldiğim şu şekilde salatalıklarımızı kavanozumuzun tabanına yerleştirelim. Havuçlarımızı, evet, havuçlarımızın üzerine sarımsaklarımızı yerleştirelim. Acurları ilave ettik. Biber çok az miktarda. Tekrar üzerine salatalık. Evet, bu şekilde içerisine en üst kısmına tekrar birazcık sarımsak ilave edelim. Şimdi tuzumuzu, kaya tuzu bir kaşık, iki kaşıktan az olacak. Tuzumuzu ilave edelim. Evet, bir su bardağı sirkemizi ilave ettik. Çok az miktarda şöyle limon tuzu, bir dilim, kavanozumuz küçük olduğu için bir dilim limon. Katmaya da biliriz ama ben katıyorum. Şöyle bir dilim daha. Bir de en son olarak e, çok güzel bir aroma veriyor. Eğer ta, e, tane karabiberiniz yoksa çok az miktarda toz karabiber. Eğer e, sirkeli daha bol istiyorsanız bir yarım bardak daha sirke ilave edebilirsiniz. En son kaynamış suyu ilave ediyoruz.
Ağız kısmına maydanozumuzu kapatalım ve ağzını güzelce kapatalım. Şimdi diğer kavanozlarımı da aynı bu şekilde dolduracağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi turşularımı kavanozlara, bidonlara bıraktım, doldurdum. Ağızlarını ters çevirdim. Biraz sonra tekrar normal haline bırakacağım. Bir gece bekletiyorum. Ertesi gün kapağını açıyorum ki tuzuna ve ekşisine, limonuna daha e, garantili olmuş oluyor en azından. Bu kadar. Şimdi bir gece bekletelim. Evet, bir gece beklettikten sonra kapaklarını açtım. Tuzları, ekşisi gayet yerinde. Artık turşumuzun olması için e, serin, karanlık bir yerde bekleteceğim. Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.